Biz neyiz? Siz hikayeydiniz, bense bir şiir. Aynı dillerde yazılmış farklı kitaplardık. Kim bilir, belki de bu yüzden anlaşamadık. Belki de anlaşacak kadar yakınlaşmadık. Dizelerle anlattık meramımızı. Bazen de mısralar kullandık. Ne yaptıysak olmadı. Her olmazlık bir yenilgiydi sanki. Ne mutsuzluk, ne umut. Ortak noktada var olamadık. Biz diyorum evet. Ancak ortada ne ben ne de siz. En güzel olasılıklarda kocaman bir hiçiz.